Seymen'le devam edecek.
Seymen.
Çok gezentiyle Küba'da çok renkli bir turdayız.
Her şeyin farklı olduğu bir coğrafyadayız.
Havana'dan kalan havamızı atmaya devam ediyoruz.
Havana pek çok duyguyu bir arada yaşayabileceğiniz bir şehir.
Durmayalım. Başkentte çok yakın iki kenti daha tanıyalım. Takma adı Atina olan sanatçıların şehri Matanzas.
İçinden su geçen şehirlere benzettim Avrupa'daki burayı.
Ve ünlü yazar Ernest Hemingway'in inziva kenti Cojimar.
Burası ünlü yazar Ernest Hemingway'in, ondan sonra da pek çok yazarın, şairin toplandığı bar efendim.
Hazırsanız eğlence başlıyor.
Görüşmek üzere.
Çok Gezenti Havana ikinci bölüm. Yarın T V iki'de.
Yeni yılda Atasay'la parla. Pırlanta tek taş yüzükler indirimli fiyatlarla Atasay'da.
Ama ne otel?
Favori sitemde geceliği sadece sekiz bin dört yüz T L. Ne oldu?
Trivago'ya bakmadın mı?
Ben dört bin iki yüze buldum.
Trivago'ya bakarak yüzde elliye kadar tasarruf edebilirsin.
Trivago'ya bakmamış.
Otel mi? Trivago.
İdefix Premiumlular alışveriş deneyimini premium yaşarlar. Sen de İdefix Premium'a geç. İlk iki ay ayda sadece bir T L öde. Ücretsiz kargo ve iki kat ideal puan kazanma fırsatlarını yakala. Üstelik T V Bu Go'yla sevdiğin film ve dizileri izle. Mutla sınırsız müziğin keyfini çıkar. Hediye kahveni doyasıya iç ve daha birçok avantajdan faydalan. İdefix Premium'la hayatı premium yaşa.
Muazzam bir şey yaptım.
Bunu nasıl yaptın?
Aşkım çok kolay, Canva'yla. Kütüphanede zaten seçenekler var. Seçtim bir tanesini, keyfime göre değiştirdim. Seçenekler Canva'dan, o son sanatsal dokunuş babadan.
Ya ben onu demiyorum. dokuz yaşında.
dokuz yaşından mı çocuk?
Evet dokuz.
Aşkım daha büyük gösteriyor.
Canva.
iki bin yirmi altı hayalleriniz için bugünden bir adım atın. Geleceğinizden emin olun. Emin Ev. Ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Redoxonların en zengin içeriklisi Redoxon Pro ile yeni maceralarda ve zorlu koşullarda profesyonel destek. Redoxon Pro'nun içeriğindeki selenyum, çinko, D ve C vitamini bağışıklığın normal fonksiyonunu destekler. Redoxon Pro, iyiliğinizin Pro Gardı.
Bayer'den.
Ah, ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek mi? Ha, Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor.
Tezini yazdırmayı başardı. Adamım benim.
Bakıyorum kendimize gelmişiz. Nescafe üçü bir arada.
Gördün mü, gördün mü? Zeytinyağlı pamuğunu gördün mü? Baby Turko'yu gördün mü?
Setur Yaz Show muhteşem konuklarıyla başlıyor.
Setur erken rezervasyon fırsatlarının amansız takipçileri Emre ve Ceyda. Setur rezervasyonunu yapan, World puanları kapan Selin.
Tatili beklediniz, en güzelini hayal ettiniz. İşte hepsi için Setur fırsatlarıyla birlikteyiz.
Selin, yine diş etlerin kanadı değil mi? Sana Parodontax lazım. Düzenli kullanırsan Parodontax'la birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar.
Bak şimdi bu çıtırtı çok yeni. Çıtırtısı çok, çikolatası çok. Ülker çikolatalı gofret çok çıtırtı.
Yok. Bu kışta sıfırı gördük. Ama bu sıfır içinizi ısıtacak. Kışlık alışverişlerinizi rahatça yapabilmek için hemen Hangi Kredi'yi indirin. Yüzde sıfır faizli doksan bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Hangi kredi?
Ben bilmem, eşim bilir. Hoş geldiniz.
yetmiş de.
yetmiş iki.
İşte sen busun aşkım.
Haydi.
Ben bunu yapabilirim.
Evet. Yaparsın, hadi devam et.
Eşleriniz size güveniyor. Siz de bu güveni boşa çıkartmayın arkadaş.
Ben bilmem, eşim bilir. Hafta sonları T V iki'de.
Hadi aklından bir market tut. Tuttun mu? Hadi kredi kartı işte o markette ve tüm marketlerde toplam harcamana her ay bin liraya varan iade kazandırıyor.
Kredi kartım hadi.
Geçen kraliyet ailesinin fotoğrafını çekiyorum.
Kraliyet mi?
Tam çekiyorken magmadan bir ısırık aldım.
Kusura bakma, sosunu abarttık, kekini kabarttık. Ülker Magma.
Yeniliğe bak. Selpak şimdi onun devri. Üç, iki, bir. Selpak Kaşmir. Benzersiz bir dokunuş, yumuşacık bir yenilik. Bu yumuşaklığı yaşamak istediğin her an en iyisi Selpak kullan.
Eti Karam Gurme. Her ısırıkta hazza davet. Ama ne ısırık.
Yatağın istikbalse nerede olursan ol ev rahatını yaşarsın. Dünyanın en iyi otellerinin tercihi yarım asrı aşan istikbal teknolojisiyle tasarlanan Suite Comfort şimdi her evde beş yıldızlı uyku deneyimi istikbalde.
on altı yıllık evladını değiştiremezsin ama arayüzü karma karışık o yemek uygulamasını gözün kapalı değiştirirsin. Çünkü Migros yemeği kolay arayüzü, hızı, fırsatlı menüleriyle çok seveceksin.
Migros Yemek.
Migros uygulamasında.
Bazen ailece küçük bir molaya ihtiyacımız oluyor. Böyle anları nasıl lezzetli hale getirebileceğimi biliyorum. Kinder Pingui, masum kaçamakların çikolatalı keyfi.
Ama ne otel?
Favori sitemde geceliği sadece sekiz bin dört yüz T L. Ne oldu?
Trivago'ya bakmadın mı?
Ben dört bin iki yüze buldum.
Trivago'ya bakarak yüzde elliye kadar tasarruf edebilirsin.
Trivago'ya bakmamış.
Otel mi? Trivago.
Redoxonların en zengin içeriklisi Redoxon Pro ile yeni maceralarda ve zorlu koşullarda profesyonel destek. Redoxon Pro'nun içeriğindeki selenyum, çinko, D ve C vitamini bağışıklığın normal fonksiyonunu destekler. Redoxon Pro, iyiliğinizin Pro gardı.
Bayer'den.
Şeftalili, karpuzlu, çilekli, yeni Onea altmış meyveli.
Şimdi de lezzetiyle ferahlatıyor.
Bir bebeği bir köy büyütür. Mamamil olarak bu yüzden buradayız. İlham aldığımız annelerimizin yanı başındayız. Yerli üretim gücümüz ve gelişmiş teknolojimizle bu ülkenin geleceğini beslemek, yarınlarını büyütmek için varız. Ulaşılabilir fiyatımızla bebekleri için en iyisini isteyen sizlerin yol arkadaşıyız. Mamamil içeriğindeki on bir vitamin, on bir mineral, prebiyotik ve kalsiyumla bebeğinizin bağışıklık sisteminin normal işlevini destekler. Bu topraklardan beslenir, yarınlarımızı besler.
Beyefendi uzun zamandır bakıyorsunuz. Galiba hesaplısınız.
Tabii ki hesaplıyım. Krediye hesaptan bakar, geçerim. Ama gerisine tek tek parayı sokakta bulmadık. Hesapta bulduk.
Sen de hesap nokta com'a gir, bankaların yüzde sıfır faizli doksan bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Hesap basit, hesap basit.
Yargı hafta içi her gün T V iki'de.
Bu arabayı hemen satacağım da değerini de nasıl satacağız ki?
Gir arabam nokta com'a, bir dakikada teklifi gör. Aynı gün Trink sat, paran hemen cebine gelsin.
Arabanı arabam nokta com'a, değerinde Trink sat.
Bazı şeyler böyledir, modası hiç geçmez. Seç beğeni sat.
Modası geçmeyen lezzet Albin.
Çikolata, bisküvi, karamel, uyumam. Al beni al.
Demek ki bizden daha iyi makarna yapıyorlar ha? Bizden! Buranın şefi kim?
Benim.
İyi makarnanın sırrını biliyormuşsun.
Nasıl oluyor söyle.
Makarnanın markası Mutlu olacak. İyi makarna taş değirmen usulü ve altın sarısı renginde olacak. Mis gibi kokacak. Her sosla da iyi gidecek. Bir kere tatman yeterli.
Hmm.
Doldurun o zaman Mutlu makarnaları. Hmm. Mutlu makarna iyisini yapar. Ben de bu lezzetin altına imzamı atarım.
Mutlu makarna iyisini yapar.
Yine mi?
Setur Yaz Show muhteşem konuklarıyla başlıyor.
Setur erken rezervasyon fırsatlarının amansız takipçileri Emre ve Ceyda. Setur rezervasyonunu yapan, World puanları kapan Selin.
Tatili beklediniz, en güzelini hayal ettiniz. İşte hepsi için Setur fırsatlarıyla birlikteyiz.
Karşınızda Terem. Pilav işteyi işte pilava. Bir tadına bakarımı, bir tabak daha alırıma dönüştüren lezzet. Terem, iyi yemeğin sırrı.
Aradığın güç içinde. Supradyn her gün yanında. Supradyn Focus, multivitamin, mineral, ginseng ve zeytin polifenolü içerir. Supradyn, durma, devam et.
Bayer'den.
Sleepy süper emici kilodu geliştirdi. Her bedene uygun çeşitleriyle ihtiyacınız olan her anda. Neyse ki Sleepy var.
Kavrulmuş badem, kavrulmuş fındık ve Antep fıstığı bütün bütün haliyle Ülker çikolatayla buluştu. Yüzde otuz iki badem, fındık ve Antep fıstığıyla dolu dolu bir lezzet oluştu. Ülker çikolatadan yeni dolu dolu. Her anı dolu dolu.
Ama ne otel?
Favori sitemde geceliği sadece sekiz bin dört yüz T L. Ne oldu?
Trivago'ya bakmadın mı?
Ben dört bin iki yüze buldum.
Trivago'ya bakarak yüzde elliye kadar tasarruf edebilirsin.
Trivago'ya bakmamış.
Otel mi? Trivago.
İdefix Premiumlular alışveriş deneyimini premium yaşarlar. Sen de İdefix Premium'a geç. İlk iki ay ayda sadece bir T L öde. Ücretsiz kargo ve iki kat ideal puan kazanma fırsatlarını yakala. Üstelik T V Bu Go'yla sevdiğin film ve dizileri izle. Mutla sınırsız müziğin keyfini çıkar. Hediye kahveni doyasıya iç ve daha birçok avantajdan faydalan. İdefix Premium'la hayatı premium yaşa.
Avantajlı kredi sunan bankalar ringde. Bu köşede dosya masrafsız, düşük faiz oranlı ihtiyaç kredisi veren banka Enpara var. Diğer köşede rakip yok, kimse yok. Evet, doğru gördünüz. Köşe bomboş. Kazanan yine Enpara.
Enpara masrafsız düşük faizli ihtiyaç kredisiyle rakipsiz. Siz de hemen Enparalı olun, bu fırsatı kaçırmayın.
Enpara nokta com bankanın güzeli.
Yüzde şaşkınlık, yüzde heyecan, yüzde merak. Sepette yüzde elli indirimle yüzlerde keyif Yemek Sepeti'nde. Sen de sepet koduyla birçok favori restoranından favori lezzetini sepetine göre yüzde elli indirimle söyle.
Seymen'le devam ediyor.
Seymen.